Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl sıfırdan S M M panel kurabilirsiniz onu göstereceğim. İlk başta shadow media nokta com web sitesine giriyoruz. Daha sonra bir üyelik oluşturmamız lazım. Buradan üyelik oluşturduktan sonra buradaki bilgilerin de gerçek olmasına gerek yok. Sadece girdiğiniz bilgileri unutmayın, yeterli. Ee, buradaki oluşturmuş olduğumuz üyelikte giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra sol tarafta bir menümüz var. Bu menüden S M M panel kirala kısmına geliyoruz. Bayilere özel büyük güncelleme. Bayilere özel yeni Redline temamız eklenmiştir diyor. İlk önce bir temayı inceleyelim. Böyle kırmızı bir tema var. Bu Shadow Media'ya ait bir tema. Ee, buradan da içine bakalım hemen temanın. Gördüğünüz gibi burada, e, sizin içeriklerinizi doldurabileceğiniz bir S M M panel e, script'i var. Sorunsuz çalışan, e, bir güzel de bir tasarımı olan, e, S M M panel script'i mevcut. Şimdi öncelikle avantajlarından bahsedelim. Ee, avantajlarından biri, siz de Shadow Media gibi web şey S M M panel satabiliyorsunuz başkalarına. Yani eğer sizin de, e, müşterileriniz varsa shadow media nokta com gibi, e, kendiniz bir fiyatlandırma belirleyerek bu pa-, bu script'i satabiliyorsunuz. Fiyatı aylık yüz elli T L. Gayet uygun. Neden uygun diyeceksiniz. Şu an herhangi bir, e, firmadan S M M panel script alsanız size minimum, e, beş yüz ile bin T L arası bir fiyat çıkartacaklar ve buna hosting dahil değil. Bu ücretin içerisinde hosting, teknik destek, e, script'in, e, ücreti ve her şey dahil yüz elli T L. Gayet uygun diğer firmalara kıyasla, genel olarak piyasaya kıyasla söylüyorum bunu. E, ve yüz elli T L şu an, e, para bile değil. E, bir süt otuz T L olmuş. Bir litre, e, en kötü süt otuz T L. Yani ona kıyasla yüz elli T L bu iş içe, bu iş içe girmek için, e, hiçbir şey. Domain aldıktan sonra destek üzerinden, e, pardon, e, S M M panel kiraladıktan sonra destek üzerinden kurulum için, e, Shadow Media ile iletişime geçebilirsiniz. Kendileri anında kurulum yapıp size panelinizi teslim ediyorlar. Nasıl servis çekeceğinizi, nasıl A P I bağlayacağınızı ya da aklınıza takılan diğer şeylerin hepsini gösteriyorlar. Zaten panelin hepsi kurulu. Sadece sizin, e, ne yapmak istediğinize kalmış bir durum. E, dilerseniz shadow media nokta com üzerinden buradaki servisleri çekebilirsiniz ve sipariş oluşturdukça mesela bu on liraysa size bunu beş liradan vermeye başlıyorlar. E, bayiliğiniz olduğu için de ekstra indirimler yapılıyor. Mesela bu dört liradan geliyor, daha ucuzdan geliyor gibi birçok, e, seçenek mevcut. Siz de eğer bir S M M panel kurmak istiyorsanız ve bu konuda yeteri kadar bilginiz yoksa gidip bir script almak yerine shadow media nokta com üzerinden, e, hızlı bir şekilde, güvenli bir şekilde, e, komple hazır kurulu bir sistemi elde edebilirsiniz. Bu sistemi de istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Ee, dediğim gibi her şey dahil bu paketin içine. Hosting olsun, teknik destek olsun, yazılım desteği olsun. Ee, bu şekilde siz de hızlı bir şekilde S M M panel kurabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.